Aziz kardeşlerim, merhum şehidimiz Yener Saygın kardeşimizin cenaze namazını kılacağız. Ona dua edeceğiz. Allah-u Teala kardeşimizi ruhunu şad eylesin, makamını âli eylesin, mekanını cennet eylesin. Ruhu şad olsun. Allah-u Teala geride kalan yakınlarına, ailesine sabırlar ihsan eylesin, onlara yardım eylesin. Rabbi ruhunu şad eyle, makamını cennet eyle. İlahi yaptın, sen yaşattın. Yüce dinimiz İslam'a sen hidayet ettin. Onun ruhunu da sen aldın ya Rabbi. Ona burada şefaatçi olmak, ona dua etmek üzere toplandık. Niyetlerimizi halis eyle ya Rabbi. Ya Rabbi bu kardeşimizin mekanını cennet eyle. Cennetten nasibini ihsan eyle. Kabrini geniş eyle ya Rabbi. Amin diyen kardeşlerimizin bir cümle ölmüşlerine, geçmişlerine rahmet eyle ya Rabbi. Es-salatu vesselamu aleyke ya Rabbi. Haseten şu anda mevtasının başında bulunduğumuz merhum şehidimiz Yener Saygın kardeşimizin aziz ruhu için Lillahi Teala'l Fatiha.
Gel gel. Yavaş. Tamam, devam et. Yavaş.
Az daha çek abi. İyi, iyi. Tamam. Yok yok tamam. Yok tamam tamam tamam. Az gelsin bu tarafa abi. Yok.
Bismillahirrahmanirrahim. Yasin vel Kur'anil Hakim inneke leminel murselin ala sıratın müstakim.
تنزيل العزيز الرحيم. من جند من السماء وما كنا منزلين. إن كانت إلا صيحة واحدة من نخيل وأعناب وفجرنا فيها من العيون.
الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وآية لهم أنا حملنا ذريتهم في الفلك المشحون وخلقنا لهم من مثله ما يركبون. فإن نشأ نغرق.
Alemin ve ya Erhamer Rahimin. Şu acılı günümüzde huzuruna geldik, el açtık, boyun büktük. Ya Rabbi bizleri huzurundan boş çevirme.
Amin.
Dualarımızı kabul eyle.
Amin.
Günahlarımızı affeyle.
Amin.
Şu arta kalan ömrümüzü rızana uygun bir şekilde geçirmeyi cümlemize nasip eyle.
Amin.
İman üzere yaşayıp, iman üzere can verebilmeyi, huzurunda da mümin olarak dirilebilmeyi cümlemize, cümle ümmeti Muhammed'e nasip eyle ya Rabbi.
Amin.
Ölümlerden ibret alabilmeyi, ölümlere hazırlıklı olabilmeyi cümlemize nasip eyle ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbel Alemin, okumuş olduğumuz Kur'an-ı Kerim'i de dergâh-ı izzetinde kabul eyle ya Rabbi.
Amin.
Hasıl olan sevabı evvela sevgili Peygamberimizin ruhlarına hediye eyledik. Sen vasıl eyle.
Amin.
Diğer peygamberlerimizin Mağrib ile Meşrik arasındaki ehli iman, ehli İslam'ın ruhlarına da hediye eyledik. Sen vasıl eyle ya Rabbi.
Amin.
Dualarımıza icabet edip amin diyen din kardeşlerimizin de bu dünyadan ahirete göçen cümle mümin ve müminatın ruhlarına da hediye eyledik. Sen vasıl eyle ya Rabbi.
Amin.
Merhum kardeşimizin ruhuna da hediye eyledik. Sen vasıl eyle.
Amin.
Diğer canlarını feda eden tüm kardeşlerimizin de ruhlarını ayrıyeten hediye eyledik. Sen vasıl eyle.
Amin.
Kabirlerini pürnur, makamlarını cennet eyle.
Amin.
Varsa taksiratlarını affeyle.
Amin.
Biraz sonra münker nekir gelecek. Men Rabbüke, Rabbin kimdir? Ve ma dinüke, dinin nedir? Peygamberin kimdir? Kitabın nedir diye sorgu suale çekecek. Kolayca cevap verebilmeyi nasip eyle.
Amin.